Esselamun aleyküm. Nereden? Mekke-i Mükerreme'den. Şeytan Taşlama mahallinden. Elhamdülillah. Sizin peşinize takılırsak vay halimize zaten bizim. Aynen. Yine yanlış gidiyorsunuz. <laughs> Siz az geride kalın. Evet, Şeytan Taşlama mahalline gidiyoruz şu anda. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın taşladığı nokta ve aynı zamanda en önemlisi başta Hazreti İbrahim Aleyhisselam'la Hazreti İsmail Aleyhisselam ve Hazreti Hacer annemizin taşladığı mekana gidiyoruz. O noktaya Allah'ın izniyle 15 Ekim 2022 Umre grubumuzda burada gelebilenlerle, tabii ki herkes gelemiyor. Daha önceden hacca gelmiş olanları biliyor zaten. Beraber geldiklerimizde şu anda geliyoruz ve burada taşlayacağız inşallah. Taşlamanın nasıl olduğunu göstereceğiz. Evet, bu kısım Akabe şeytanı, büyük şeytan. Hac zamanında hacca gelenler bilir buranın ne olduğunu. Evet, rahmet bayrağımız da dalgalanıyor. Elvan abim bayraktarımız, sancaktarımız. İnşallah. Uhud sancaktarı Musab bin Umeyr'di. Allah'ım seni onun şefaatine nail eylesin inşallah. İnşallah. He?
Bura büyük şeytan mı?
Bura Akabe şeytanı.
Akabe şeytanı. Büyük şeytan.
Bu işte.
Büyük şeytan.
Evet. Bir dakika bir durun. Bir dakika durun. Sen şöyle yine bizi çekiver inşallah. Canlı yayın şu anda.
Çek beni çek.
Abilerim. Evet, biz nereye geldik biliyor musunuz? Yani denizde az gelmedi yani. Sen gel kız. Aman aman.
Ses net.
Ay çok güldüm vallahi, çok güldürdün beni. Ay nasıl güldürdün kız.
Şimdi ses.
Daha gelme kız diyor.
Selamünaleyküm.
O kız gitti, bu kız geldi.
Olsun, problem yok. Allah razı olsun hepinizden. Şimdi şeytanın yanına geldik. Abi kör olasıca şeytan. Diyoruz ya, abi duvar. Duvar. Şimdi biz temsili şeytanı taşlıyoruz. Şeytan taşlamada ana olsun. Nedir? Bundan sonra Allah'ın yani söz verdiğimiz nokta bir daha şeytanın yolundan gitmeyecek. Gitmeysen de bundan sonra sana söz veriyorum dediğimiz noktada. Yani şeytan taşlama noktası. Şimdi bu şeytan taşlama hadisesine kısaca onu bir anlatayım size. Hazreti İbrahim Aleyhisselam dün Arafat'tan gelirken İbrahim Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam'ı az bir anlatmışım. İbrahim Aleyhisselam 90 yaşlarına gelmiş. Ya Rabbi bana bir evlat nasip edersen senin yolunda kurban edeceğim diyor, değil mi? O noktada Cenab-ı Allah Hacer annemizden İsmail Aleyhisselam'ı şöyle gidin de karşımda dönüp durmayayım ben.
Evet, biz de
Karşımda durun şöyle ha. Ha iyi. İbrahim Aleyhisselam Cenab-ı Allah'ın takdiriyle bir erkek çocuğu sahip oluyor. İsmail Aleyhisselam Allah nasip ediyor. Dur şuraya, burada bırakalım. İsmail Aleyhisselam'ı nasip ediyor. Ve takdiri ilahidir diyen şeylerine girmeyeceğim. İbrahim Aleyhisselam annemiz Hacer'le İsmail Aleyhisselam'ı alıp geliyor Kabe'nin yanına bırakıyor. Onları bırakıp gidiyor. Hacer annemiz sadece ve sadece oğlu İsmail ile kendisi. Şimdi özel olarak size sorsam, ablalarım olarak, erkekler olarak olabilir mi? Ablalarım olarak desem, sizin eşiniz oğlunuzla birlikte geldi size ne insanın geçtiği, ne ağacın bittiği, ne otun bittiği, hiçbir şeyin bitmediği bir noktaya bıraksa, koyup da gitsin, ne dersiniz?
Kıyamet kopar.
Vallahi ne yerden gelir, kıyamet kopar. Yani akla, hayale gelmeyen kelimeler çıkar. Allah muhafaza. Zaten yapacağım buyu da ermeyesice, kırılısıca bilmem ne. Ya benim aklıma gelen onlar da sizin daha neler gelir neler. Ama annemiz Hacer öyle demedi. Ya İbrahim, buraya bizim bırakılmamızı sana Allah emretti dedi. İbrahim Aleyhisselam'ın bu söz üzerine annemiz deyince İbrahim Aleyhisselam da evet Allah emretti. O zaman dedi sen git. Ama biz diyemeyiz bunu. Diyebilir miyiz? Diyemezsin. Vallahi diye. Ben de diyemem. Ben de korkarım. Açıkça yani. Ama annemiz Hacer öyle demedi. Allah emrettiyse sen git. Gece gündüz kaldı. Yiyecekler tamam. Oğlum getirdi beraber. Ama o demek ki Hazreti başlayamaz değil mi? Biter. Gitti. Annemiz Hacer Safa tepesine çıktı. Acaba o yukarı taraftan gelen var mı şeyde?
Mesvet tarafı dediğimiz noktaya gelen var mı? O tarafa baktı yok. Ben Merve Tepesi'ne geldik. Bizim bugün Mualla dediğimiz Kasım bölgesine baktık. Gelen giden var. Çocuğu yatıyor Kabe'nin yanında. Kabe falan diyor. Sadece kumsal bir alan. Gelip gitti 7 defa. O noktada Merve Tepesi'ndeyken Cenab-ı Allah İsmail Aleyhisselam'ın ayaklarının dibinden Cebrail Aleyhisselam'ı göndererekten kendini nasip etti. Belli zaman geçti. İbrahim Aleyhisselam rüyasında Cenab-ı Allah'ın Allah'a karşı vermiş olduğu sözü yerine getirmesi için Allah ya İbrahim sen bir adak adamışsın. Hadi o adağını yerine getir. Adağı ne? Oğlunu kurban etmek. İbrahim Aleyhisselam birkaç defa görünce Filistin diyarında çıktı geldi buraya. Oğlunu aldı. Oğluyla söze göre kurban almış, bıçak almış, sözde odun kesmeye gidiyor Hacer annemiz. Ve şeytan bunlara musallat oluyor. Geliyor İsmail Aleyhisselam'a, baban seni kesecek diyor. Allah emretti diye kesecek diyor. Allah emrettiyse sana ne oluyor diyerekten İsmail Aleyhisselam şeytanı taşlıyor. Ve başladı öbür tarafı şu şeytan. Bu İsmail Aleyhisselam'ı temsil eder. Şuraya geliyor, orada şeytandır. Hacer annemizi temsil eder. Bu da Akabe şeytanıdır. İbrahim Aleyhisselam'ı temsil eder. Büyük şeytan. İsmail Aleyhisselam taşlıyor. Ardından Hacer annemize geliyor. Ya Hacer, kocan nereye gitti İbrahim? Oğlunla birlikte odun kesmeye gitti. Sen öyle zannet diyor. Allah emretti diyor, rüyasında gördü diyor, oğlunu kesecek diyor. Allah emrettiyse sana ne oluyor deyip şeytanı o da taşlıyor Hacer annemiz. Ondan sonra İbrahim Aleyhisselam'a geliyor. İkisini alt edemeyince. Ardından İbrahim Aleyhisselam'a geliyor. Sen nasıl bir babasın? Nasıl evladını kurban edecek bilmem ne diye. Ona musallat olunca o da şeytanı taşlıyor ve üç şeytanı taşlama hadisesi de budur. Yani üç defa. Yani o kandırmada üstünlüğü elde edemeyince İbrahim Aleyhisselam da Hacer annemiz de İsmail Aleyhisselam da şeytanı taşlamış. Ve o taşlamanın neticesinde biz onların sünnetini uyguluyoruz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da hacca kim gelirse gelsin Arafat'ta bulunduktan sonra Mina'da, burası Mina bölgesi, Mina'da bu şeytanı taşlamak vaciptir. Buraya kim gelirse gelsin taşlayacak. El ayağı tutmadı. Bugün bizim yaşlı teyzelerimiz var. Yürümede zorlanırız diye gelmedikleri gibi gelemeyen insanların da biz vekaletini alıyoruz. Ya eşi ya arkadaşı ya yakını olarak. Onların adına burada gelip Ayşe ablamın adına, Fatma ablamın adına, Ahmet abimin adına Ya Rabbi şeytanı taşlıyoruz deyip İsrâ-i şeytanı ve hizbi deyip Bismillahirrahmanirrahim diyerekten taşlıyoruz. Taşlar böyle ufak fındık kadar. Yani ne büyük ne de daha küçük. Bu yani nohutla fındık büyüklüğü Arasında olacak ve o gün biz geliyoruz burada, bu kısımdan doğru geliyoruz şöyle, burası ana baba günü gibidir, böyle serbest falan değil. Binlerce, yüz binlerce insanın, hatta o gün için milyonlarca insanın aktığı bir noktada burası kalabalıktır, burası doludur. Yanaşmak çok zordur. Şuradan doğru geliriz, yine beraberce gelin ben göstereyim. Böyle geliriz, Peygamberimizin uyguladığı sünnet noktasında sağ tarafımızı şeytana, sol tarafımızda Kabe bu tarafta. Bu tarafa alır, böyle taşları. Buradan doğru geliyoruz. Böyle geliyoruz buraya. Şöyle bir kenara gel Kasım abi. Elimize taşı alıyoruz, niyet ediyoruz. Niyet ettim ya Rabbi senin rızan için şeytanı taşlamaya diye. Yani kabaca Türkçe dua olarak, niyet olarak bu. Ardından da rağmenli şeytani ve hizbi. Yani şeytana ve şeytanın arkadaşlarına rağmen taşlıyorum deyip elimize alıyoruz böyle taşı, ufak fındık kadar alıyoruz şu şekliyle. Ahlat taşlar gibi, armut taşlar gibi değil. Köylü çocuğuyuz ya, onu biliyorum. Bir yönü yukarıdan değil. Aynı namazdaki tekbir alır gibi şu şekilde tutuyoruz. Rağmenli şeytani ve hizbihi dedikten sonra Bismillahirrahmanirrahim deyip buraya atıyoruz. İlla buraya böyle vurmaya gerek yok. Sadece o zaman aklınızda bir dakika. Aklınızda bulunması gereken aldığınız taşı sadece şuradan aşağıya atsanız bile yeterli. Önemli olan buranın içine düşmesi taşın. Yani şuraya düşerse olmaz. Taşınız geçersiz olur, eksik olur. Aldığınız şey Bismillahirrahmanirrahim deyip sallayacaksınız, içine düşeceksiniz. Dur, atacaksınız. Allah'ım inşallah sizi de bundan sonraki yaşantınızda, hayatınızda şeytanın yolunda gidenlerden eylemesin inşallah. Şeytandan uzak eylesin inşallah. Şimdi biz buraya hani temsili olarak geldik ama Allah sizi inşallah hacca nasip etsin ki bizzat o zaman için vacip olan haccınızı o hac zamanında taşlamayı nasip eylesin. Ve o günkü taşlanan durumlar gibi Allah'ım inşallah şu attığınız taşları da bundan sonra şeytanın yolunda gitmemenize vesile kılsın inşallah. Taşlayabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diye. Yani tam efendim Kasım abi.
3 taş mı kullanacağız hocam?
3.
Sağda.
Sağdan 3, 7'şer tane taş atıyoruz buraya. 7 tane mesela.
Buraya 7 mi?
Sağda, sadece sağda. <laughs> Hep seni kandırdı değil mi? Herkesi kandırıyor. Hazreti Adem babamıza isyan edilden beri hep kandırıyor zaten bu şeytan. Aynen.
Rağmen li şeytani ve hizbihi. Rağmen li şeytani ve hizbihi. Bismillahirrahmanirrahim. At yo, oraya gitmiyoruz, orası uzak. Yani en büyüğü bu zaten. Bayramın ilk günü biz bunu taşlıyoruz. Sadece bir şeytanı. İkinci ve üçüncü günü her birine yedişer tane taş atıyoruz. Tamam. Durum o yani. Şeytan bu. Rağmen li şeytani ve hizbihi. Bismillahirrahmanirrahim. Yani niyetiniz, niyet ettim ya Rabbi senin rızan için şeytan taşlamaya. Bismillahirrahmanirrahim. Rağmen li şeytani ve hizbihi. Bismillahirrahmanirrahim. Atın. Her attığınızda Bismillahirrahmanirrahim diyorsunuz.